Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Bugünkü videomuzda hızlı bir şekilde endeksimiz ve takip listemizdeki hisselerimizi inceleyeceğiz. Öncelikle endeksimiz şu an hızlı bir biçimde tutunamadan beklediğimiz bölge olan sekiz bin altı yüze doğru bir hareketini başlattı. Bu hızlı hareketin şöyle bir tehlikesi var. sekiz bin yüz otuz üç sekiz bin bölgesi artık konuşulabilir diye düşünüyorum. E, neden bunu erken söylüyorum? Çünkü bu sert geliş e, arada bir düzeltme yukarı doğru ve tekrar bir sert geliş ile tekrar kendimizi sekiz bin seviyelerinde bulabiliriz bu süreç içerisinde. Kesin demiyorum, asla bilemeyiz bunu ama buna da önlem almakta fayda var. Fakat şu an için önemli bölge olarak ben hala sekiz bin altı yüz bölgesinin taraftarıyım. Umarız bu bölgeden tepkisini alır. En kötü bu bölgede yataya bağlayıp sonra yükselişine devam eder. Beklediğimiz tablo da şu şekilde zaten. Hızlı bir şekilde hisselerimize geçelim. Hisselerimize e, Limak'tan başlayalım. Bugün taban oldu arkadaşlar. Tavan bozdu, tavan açtı. Tavanı bozdu, devir kesti ve taban oldu. E, nasıl ilerler bilmiyorum fakat satıcılı bir kapanış yaptı. E, alışla e, açarsa günü büyük ihtimal otuz altı T L bölgelerini görebilir. Onun harici tekrar bunun üstüne bir taban yemesiyle Limak için ve bu hisseyi değerlendirmek isteyen arkadaşlar için yirmi beş T L'lere kadar bir bekleyiş söz konusu olmalı. yirmi beş yirmi altı T L'lere kadar güzel bir en azından çekilmesini bekleyebilirsiniz. Ve bunun yanında Reeder hissemiz e, güzel bir düzeltmeye girdi. Umarız daha fazla düşer ve uygun fiyatlardan F K'sını da dengeleyerek bize alım fırsatları sunabilir. Bizim için önemli bölge sıfır üç yüz seksen iki bölgesi kırk yedi buçuk T L olacak. Bu bölgenin ilk baş, ilk etapta takibinde olacağım ben de. E, bunun gibi diğer hisselerimiz bugün bol bol düştüğü için bu beni bir tık mutlu etti. E, Art yazılım hissemiz şu an e, benim beklediğim bir bölge olan kırk altı buçuk T L, e, pardon e, yanlış olmasın, kırk dört kırk beş T L bölgesinden bir tepki alıp öyle kapanış yaptı. Fakat ben hala beklediğim bölge olan kırk iki T L ve e, otuz sekiz T L'leri görmek istiyorum. Geleceği taraftarındayım o bölgelere. En kötü sıfır beş noktamızda kırk dört T L'miz var zaten. Onun altında da kırk iki T L on dört kuruş var arkadaşlar. Bu bölgelerin gelmesini bekleyebiliriz. Aceleci davranmaya gerek yok. Bunun yanında Elet hissemiz şu an düşerek geliyor ve umarız kırk dört T L'leri görür ve bize alım fırsatını sunar. Bu bölgeler alım bölgeleridir. Önemli bölgeler olacaktır. Kademeli şekilde tabii bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Değerlendirmek isteyen değerlendirebilir. V B T Y Z e, orta Bollinger bandından bir tepki alıp biraz toparlayarak günü kapatmış. Onun haricinde hala sıfır yetmiş beş noktasına yani otuz beş T L otuz altı T L aralığına gelmesini beklemekte fayda olduğunu ilk etapta düşünüyorum.
E D A Teknoloji çok güzel şekilde düşerek ilerliyor ve sıfır altı yüz on sekiz noktasına yakın bir bölgede, hatta tam o bölgedeki desteğine iğne ucu atıp ve tepkisini almış. E, borsamız yarın pozitif hareketler yaparsa şaşırmama, e, şaşırmamamız gerekiyor. Çünkü düşüşün bir düzeltmesini görebiliriz, yaşayabiliriz. E, yani bugün aldığımız bazı hisseler yarın bize günlük kazançlar olarak dönebilir. Mesela E D A Teknoloji yarın e, yirmi yedi T L yetmiş kuruşları deneyebilir, örnek veriyorum. Bunları da unutmamakta fayda var. Obase Bilgisayar e, güzel şekilde düşüşünü gösterdi. Daha hızlı, daha e, güzel düşüşler görürsek alım için kırk dört altmış altı bölgesi, e, kırk sekiz buçuk T L bölgeleri e, değerlendirilebilir. Ama acele etmekte dediğim gibi asla e, onlara gerek yok, acele etmeye gerek yok. T A V Havalimanları tam bu bölgeden yüz altmış T L bölgesinden tepkisini alıp hafif pozitif kapattı günü. Bunun haricinde şöyle bir kutu çekecek olursak sıfır altı yüz on sekiz noktası yüz elli T L olası bir endeksin sekiz bin altı yüz veyahut daha altı düzeltmede çok rahat görebileceği ilk bölgedir. İkinci bölge zaten çok rahat yüz kırk T L bölgesini bu hisse güzel bir düzeltmede görecektir diye ben düşünmekteyim ki o da zaten yüzde on beşlik bir düşüş yapmakta. O fiyatlar gayet güzel fiyatlar olacaktır diye düşünüyorum. Bunun yanında Patek günü ufak bir eksiyle kapatmış fakat aşağıya doğru bir düşüş sergilemiş. Düşündüğüm gibi yüz yirmi T L bandının hatta onun da biraz altına bir düşüş sergilemiş. E, Patek için yüz T L ve e, altı önemli. Çünkü Forte gibi değer kaybına uğrayabilir. Ondan sonra yükselebilir. Ya bu yüzden yüz T L ve altında biz kendimize yeni bir hedefte seçmeliyiz diye düşünüyorum ben. En kötü e, dip potansiyeli olarak yetmiş T L altmış sekiz T L bölgesini Patek'te unutmamakta fayda var. Çünkü e, herhangi bir sert düzeltmelerde yapacağı hareketlerden biri olabilir. Hızlı bir şekilde M I A Teknoloji'ye bakacak olursak orta Bollinger Bandı'nda kapanışını yapmış ufak bir tepkiyle altmış bir T L bölgesine doğru geliyor ve büyük ihtimal gelecek. E, bu bölgedeki yapacağı harekete göre değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Fakat aceleci davranmaya dediğim gibi gerek yok. Videomuz zaten beş dakika olmuş. E, C V Enerji, enerji hisselerine özellikle bakmak istiyorum. Sizlere de bunları hatırlatacağım sürekli sürekli olarak. Özellikle yazın e, enerji şirketlerimiz e, güzel yükselişler yapıyor. E, şu an için enerji şirketlerimizden C V Enerji ile videoya devam edelim istiyorum. sıfır beş noktamız Kademeli alım için ilk alım noktası olabilir. Bizim için C V Enerji'de birinci noktamız sıfır beş noktası. Onun altındaki bölgemiz zaten iki yüz yirmi beş T L bölgesi olacak. Onun biraz üstüne hedef verelim, garanti olsun istersek iki yüz otuz beş T L diyebiliriz C V Enerji için. Hatta sizlere şöyle yapayım. Ee, artık bu hisselerde sürece bağlı olarak düşer çıkar gelir ve en son bir kırılım verir. Bak Haziran, Temmuz aylarında yazın ortasında kırılımlarını bu şekilde yatay hareketlerinin ardından takibinde e, olacağız. Yani C V Enerji'yi mesela bunu not etmenizde fayda var. Bunun yanında Smart Güneş için ne söyleyebiliriz? Şu bölgede bir yatay hareket beklemiştik. Bu bölgedeki yatay hareket gerçekleşmemiş. Ee, hemen şu şekilde bir çekelim. Bu bölgedeki hareketimiz göründüğü gibi aynı süreçlere varacak şekilde bir yatay hareket devam ederse Mayıs, Haziran aralığında yükseliş bekleyebiliriz. Alım için elli sekiz T L ve elli dört T L bölgeleri kritik bölgeler olacak. Bunları unutmamakta fayda var. Ee, bunun yanında enerji hisselerimizin örnekleri bu kadarla kısıtlı kalmasın. Sayas'ı da göstermek istiyorum sizlere. Sayas'ta da altmış yedi buçuk ve e, dip bölgesini varsayarak bu süreçte düşeceği bir bölge olacak şekilde şu bölgede bir kırılım bekleyebiliriz. Orta e, vade desem daha uygun olur. Galata Wind Enerji için de aynı şekilde çoğunda zaten aynı görüntü olduğunu görebiliyoruz. Bir kırılım e, oluşturacak grafikler mevcut. Bunu unutmamakta fayda var. Videomuzda yedi buçuk dakika olmuş. Hemen devam edelim hızlı bir şekilde. Bu videoyu birazcık daha kısa ve hızlı tutmaya çalışacağım. Astor yüzde üçlük bir düşüşle günü kapatmış. yüz sekiz T L bölgesine doğru dünkü videoda anlattığım gibi geliyor. Bu bölge için hala e, ilk alım yapmak isteyenler yapabilir. Fakat ben e, yüz T L'nin altına Astor'da hala bir düşüş gelebileceğini düşünüyorum. Zaten grafikleri gösterdiğim gibi gene aynı şekilde bir kırılım bekleyen grafiklere dönmüş durumda. Yatay bölgeler olacak enerjiler için bu süreçte ben bu tarz bir hareket bekliyorum. Aracı kurumlarda hızlı bir yükseliş vardı ve sert bir düşüşle yollara devam ediyorlar. A bir Kapital için yirmi dokuz seksen sekiz önemli bir bölge olacak. Enerjisa Enerji için e, şu an güzel yükselmişti. Bunda ayrı bir grafik söz konusu. Bu yüzden bir kutu çizelim ve kutu içerisinde incelememizi yapacak olursak sıfır beş noktamızı elli üç doksan T L'yi minimum e, Enerjisa'da e, bir dönüş noktası olarak takip edebiliriz. Onun haricinde dip noktamız zaten şu şekilde sizlere gösteriyorum. E, olası dip noktamız kırk sekiz T L e, demek daha doğru olur. Kale Seramik hızlı bir şekilde düşüşüne devam ediyor. Hızlı yükseldi, gene hızlı düştü ve fazlasıyla geri gelmiş oldu. E, bu bir tık üzücü tabii ki. Benim elimde de var, hala bekletiyorum. altmış altı T L bölgesi önemli bir bölge olacak. Onun altında e, dip bölgemiz elli beş T L. Bu bölgenin de altına inmemesi gerektiğini düşünüyorum. Mavi arkadaşlar güzel hisselerimizden biriydi. Güzel yükselmişti. Mavide olası bir düzeltmede alım noktamız bizim için şu bölgeler rahatlıkla olabilir. yüz on altı ve yüz yirmi üç T L bölgeleri mavi hissemizde takibimizde olmalı. Penta bugün neredeyse tavana gidiyordu ve sert bir kapanışla düştü. Ve Penta içinde on yedi seksen beşin takibinde olunması gerektiğini düşünmekteyim. Kumpur içinde sıfır noktası, sıfır noktasına yakın bölgeler elli sekiz T L bölgelerinin takip edilmesi taraftarıyım. Paseo içinde e, olası uygun fiyat hareketinin ben e, şöyle düşünmekteyim. Minimum kırk iki T L'ye bu sefer Paseo'nun gelmesini bekliyorum. Çok aşağı bir hedef fakat e, o hisse için uygun olanın o olduğunu ben düşünmekteyim. E, burada başka sizlere söyleyebileceğim Anadolu Hayat Emeklilik, e, bu tarz hisseleri çok fazla alıp satmam fakat güzel bir e, düşüş sergiliyor. Eğer gelirse e, o kırk T L takibinde e, olunmalı diye düşünüyorum. C V K maden bugün yükselmişti fakat hafif pozitif kapattı. yüzde iki buçuk değerlerinde üç yüz on sekiz T L bölgesini bekliyoruz. Birikim Varlık Yönetim çok sert gitmişti ve şimdi taban taban gelmeye başladı. Birikim Varlık için uzun vadede yüksek hedefler e, söz konusu olabilir. Tek Spek tahtacı hissesidir. Şu bölgeden kırılımını verdi ve çok sert yükseldi. E, ortalama gene ve tutunmak isterse bu bölgede tahtacı bu hisseyi tutmak isterse ne yapacağını bilemeyiz. Fakat yüz otuz beş T L'nin üstünde kaldığı sürece bu hisseyi yataya bağlayıp tekrar yukarı bir kırılımla üç yüz beş yüz T L gibi rakamlara rahatlıkla taşıyabileceği söylenebilir. Yatırım tavsiyesi asla değildir. Bülbüloğlu Viç B V San yüz T L, yüz dört T L şu an anlık fiyatı. Fakat bu fiyatın altında sıfır beş noktası gözümüze çarpıyor. seksen beş T L civarlarını bu süreçte çok rahat görebilir bu hisse. Kopol şu an bir yatay hareket söz konusu. Kopol'de beklediğimiz bir hareketi yapmış ve şu an burada bir yerinde sayma durumu söz konusu. kırk üç buçuk T L görürse eğer Kopol özellikle almayı düşündüğüm hisselerden bir tanesi olacak. Segyo sert hareketler yapmıştı. Çok ucuz fiyattan çok fazla fiyatlandı. Tahtacı şu an hisseyi sata sata geliyor gördüğünüz gibi.
Olası bir S G O'da güzel para kazanma durumunda nasıl bir seviye e, bizi beklerdi? Bakacak olursak şu bölgenin önemli bir bölge olduğunu söyleyebiliriz. E, o bölgede bizim için dört seksen dört dört yetmiş üç bölgesi olacak. Bu bölgelerden e, alım düşünülebilir. Ben zaten sizlere söylerim. Bunun yanında Sasa çok ucuzladı. Gitgide ucuzluyor. İyice ucuzlamaya başladı. Bunu da söylemekte fayda var. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Açıklamalar kısmından Telegram hesabımıza e, gelebilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Esenlikler dilerim.